Herkese merhabalar, Sigma Fizik kanalına hoş geldiniz. Her gün bir fizik denemesi etkinliğimiz tüm hızıyla devam etmekte. Bugün A Y T deneme ikiyi uyguladık. Sizler de her gün bir fizik denemesi etkinliğine katılmak isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Dilerseniz çok zaman kaybetmeyelim ve hemen ilk soruyla başlayalım. Sürtünmesiz sistemde L, M ve T cisimleri ipler yardımıyla şekildeki gibi dengededir. M cisminin bağlı olduğu ip gerilmesi T bir, T cisminin bağlı olduğu ip gerilmesi T ikidir. Sadece teta açısı artırılıp yeniden denge sağlandığında T bir ve T iki ip gerilmesi nasıl değişir demiş. Şimdi bakalım, T bir ip gerilmesi şurada ve T bir ip gerilmesinin değeri M cisminin ağırlığı kadardır onu taşıdığı için. T iki ip gerilmesi bakın burada. Dolayısıyla aynı ip olduğu için şuraya da T iki diyebiliriz ve T iki ip gerilmesi de T cisminin ağırlığı kadardır. Buradaki teta açısı nasıl artabilir mesela? Şuradaki makara sistemini birazcık yaklaştırırsak sisteme şöyle bir şey olabilir. Yine L cismi burada asılı olur. Teta açısı da artmış olur dolayısıyla. Burada T bir ve T iki ip gerilmeleri cisimlerin ağırlıkları değişmediği için değişmeyecektir. Yani cevabımız C seçeneği oldu. Üçüncü sorudayız. K L M yaylarına ait yay sabitleri ve uzama miktarları verilmiş. Yayların depoladığı enerjileri sıralayın demiş. Burada yayla ilgili formülleri hemen bir hatırlatayım size. Hooke yasası vardı. F eşittir K çarpı X. Yaya etki eden kuvvetin yayda ne kadar gerilme yaptığını veren formüldü bu. Bir diğer e, yayda depolanan potansiyel enerji formülümüz de bir bölü iki K X kareydi. Bize enerji sorduğu için biz şu an bu formülü kullanalım. E, K yayı için yazıyorum. K yayı için bir bölü iki çarpı K çarpı iki x'in karesinden dört x kare. iki k x kare yaptı yani sadeleştirme yapınca. L yayı için yazıyorum. bir bölü iki çarpı iki k çarpı x kareden. Bu da k x kare yaptı. M yayı için de bir bölü iki çarpı iki k çarpı iki x'in karesinden dört x kare. Bu da dört k x kare yaptı. Yani o zaman ne oldu? M yayı en fazla enerjiye sahip, sonra K, sonra da L. Yani cevabımız B seçeneği oldu. Dördüncü sorudayız. Hava sürtünmelerinin ihmal edildiği ortamda yere yatay doğrultuda V bir ve V iki hızlarıyla şekildeki gibi atılan K ve L cisimleri O noktasında yere çarpıyorlar. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Serbest düşmede bir kuralımız vardı. Hatırlatayım hemen. E, serbest düşmeye bırakılan bir cisim sırasıyla H, üç H, beş H, yedi H şeklinde yollar alıyordu. L cismi için baktığımızda dört H yükseklikten bırakıldığı için H ve üç H yollarını almış ve yere çarpmıştır. Yani iki saniye desek bunun yere çarpma süresine, L cismi için de H, üç H, beş H ve yedi H toplamda on altı H. Yani bu da dört saniye sonra yere çarpacak diyebiliriz. Ee, aynı noktaya düşmeleri menzillerinin aynı olması ise x eşittir v çarpı t formülüne bakarak bunu yorumlayabiliriz. Mesela K cismi için menzil mesafesi her ikisi için de aynı x, V K çarpı dört saniye, L cismi için ise x mesafesi V L çarpı iki saniye. Yani buradan K'nın hızının, yatay hızının L'nin hızından küçük, hatta yarısı olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu V kadarsa bu iki V'dir diyebiliriz. Şimdi önermelere bakalım. K ve L cisimlerinin ivmeleri eşittir. Doğrudur çünkü yerçekimi ivmesine maruz kalır her ikisi de. iki. K cisminin havada kalma süresi L cisminin havada kalma süresinin iki katıdır dedi. Evet, bakın burada söyledik onu da. Yani bu da doğru. üç. K ve L cisimlerinin atış hızları oranı bir bölü ikidir dedi. Evet, onu da söylemiştik. Buna V kadar, buna iki V kadar demiştik. Bu da doğru oldu. Cevabımız E seçeneği. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Güneş etrafında dolanan gezegen şekildeki yörüngeyi izliyor. Gezegenin hareketiyle ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. Gezegen M L ve T K noktaları arasını eşit sürede alıyorsa A bir alanı A iki alanına eşittir. M L süresi bakın şurası, T K ise burası. Buraların süreleri delta T ise Kepler'in periyotlar kanunu gereği ne diyorduk? Eşit zaman aralıklarında eşit alanlar taranır diyorduk. Yani bu önerme doğru oldu. iki. Gezegenin M noktasındaki hızı T noktasındaki hızından büyüktür dedi. M noktasının uzaklığına bakıyoruz, yarıçapına iki R kadar. T noktasına bakıyoruz dört R kadar. E, güneşe daha yakın noktalarda, yarıçapın küçük olduğu noktalarda çizgisel hız daha büyük olacak. İkinci önerme de doğru. üç. Gezegenin güneş etrafında dönerken yörünge yarıçapı arttıkça çizgisel hızı azalır dedi. E zaten bu da ikinci önermeyi doğrulayan bir ifade. Yani cevabımız burada da E seçeneği oldu. Altıncı sorudayız. Artı Q yüklü cismin çevresinde eş potansiyel eğriler şekildeki gibidir. Eş potansiyel eğriler üzerindeki L M T noktalarındaki potansiyelleri sıralamamızı istemiş. Potansiyelin formülünü hatırlayalım. K Q bölü D idi. Yani buradaki mesafe arttıkça potansiyel azalıyordu. Yükümüz burada olduğu için D mesafesi kadar uzaklığa L noktası dersek buradaki potansiyel diyelim ki üç V kadar olsun. M noktası da aynı eğri yüzey üzerinde olduğu için adı üzerinde zaten bunlar eş potansiyel eğrisi. O zaman M'nin de potansiyeli üç V olacak ve D mesafesi arttıkça potansiyel de azalacak. Yani T noktasının potansiyeli de üç V'den daha küçük olacak.
O halde cevabımız ne oldu burada? L eşittir M büyüktür T, yani C seçeneği. Yedinci sorudayız. Şekildeki düz ve iletken K L teli bir mıknatısın kutuplar arasına şekildeki gibi konulup üzerinden I akımı geçiriliyor. K L teline hangi yönde bir manyetik kuvvet etki eder dedi. E, buradaki manyetik kuvvetin yönünü sağ el kuralıyla buluyoruz. Ben de buraya bir sağ el bıraktım bakın. E, sağ el kuralıyla nasıl buluyoruz? Baş parmak akımı gösterirken dört parmak manyetik alanı gösterecek. Avuç içi ise manyetik kuvvetin yönünü gösterecek. Hemen ona göre bir ayarlayalım bakın. Baş parmak dedik. Şöyle hemen çeviriyorum. Baş parmak akımın yönünü gösterecek. Şu şekilde. Dört parmak manyetik alanın yönünü gösterecek. Ki manyetik alanda burada zaten nedir? N'den S'ye doğrudur. Dört parmakta bakın manyetik alanı gösterdi. Baş parmak akımı gösterdi. O zaman avuç içi de sayfa düzleminden içeriği gösterdiği için bu da eksi Z oldu. Yani cevabımız E seçeneği. Sekizinci sorudayız. Elektrik tellerindeki akım değişken akımdır. Türkiye'deki gerilimin maksimum değeri iki yüz yirmi volt, frekansı ise elli hertz'tir. Bu değerler Almanya'da iki yüz otuz volt elli hertz, Arjantin'de iki yüz yirmi volt elli hertz, A B D'de yüz yirmi volt altmış hertz, Kolombiya'da yüz on volt altmış hertz'tir. Gerilim ve frekans değerleri ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. Gerilim değeri yüksek olursa akım düşük olur ve elektrik tellerindeki enerji kaybı az olur. Evet, e, gerilim ve akımın çarpımı zaten gücü verecektir. Kaynaktan belirli bir miktarda güç çıkar ve iletilirken gerilim yükseltilir. E, şehir e, girişlerindeki trafolara kadar e, bu şekilde iletilir. Yani gerilim yüksek olursa akım düşük olur. iki. Frekans değeri yüksek olursa çoğu elektrikli alette bulunan bobinin indüktif direnci büyük olur. Burada hemen bobinin indüktif direncini hatırlayalım. X L eşittir iki pi F L ile bulunuyordu. Yani frekansla doğru orantılı. Frekans değeri yüksek olursa indüktif direnç de büyük olacaktır. Bu da doğru. üç. Bir insanı gerilimin yüksek olduğu yerde elektrik çarparsa düşük olduğu yere göre daha çok etkilenir, daha çok zarar görür. Tabii ki de gerilim değeri vücuda arttıkça daha çok zarar verecektir. Cevabımız A seçeneği. Dokuzuncu sorudayız. Dalgalarla ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Alfa ve beta ışınımlarının boşluktaki hızları eşittir demiş. E, bu ışınımlar elektromanyetik dalga değildir, bozulmalardır bunlar. E, alfa ışınımı beta'dan daha küçüktür. Alfa e, yaklaşık olarak ışık hızının onda biri kadar bir değerdeyken e, beta ışınımının hızı yanlış hatırlamıyorsam sıfır virgül üç C ile e, sıfır virgül dokuz C civarlarında olmalı. Yani alfa ışımasının hızı beta ışımasından daha küçük olacak.
Bunlar birinci önerme yanlış oldu. iki. Ses ve görünür ışığın boşluktaki hızları eşit büyüklüktedir. Bu ifade de yanlış. Ses hızı boşlukta e, ideal koşullarda üç yüz kırk metre bölü saniye ama görünür ışığın boşluktaki hızı üç çarpı on üzeri sekiz metre bölü saniye. Yani bu ifade de yanlış. X ve gamma ışınlarının boşluktaki hızları eşit büyüklüktedir. Evet, bunların her ikisi de elektromanyetik dalgadadır. Elektromanyetik dalgalarda boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Cevabımız C seçeneği. onuncu sorudayız. Hidrojen atomunun uyarılma seviyeleri verilmiştir. Temel haldeki hidrojen atomu üzerine hangileri gönderilirse atomdan mor ötesi ışıma yayılabilir demiş. Ee, şimdi buradaki enerji seviyelerini bir hatırlayalım. Lyman, Balmer, Paschen, Brackett ve N eşittir beş seviyesi de Pufund seviyesi. E, temel halden uyarılmış bir atomun N eşittir bir seviyesine dönmesi mor ötesi ışımadır. Burası görünür ışımadır. Burası kızılötesi ışımadır. Şimdi bize mor ötesini sorduğu için uyarılan atomun N eşittir bire dönmesine bakmamız gerekiyor. on nokta dört elektron volt enerjili elektron gönderdiğimizde atomu N eşittir iki seviyesine uyarabiliriz ve geri dönerken de N eşittir bir seviyesine dönüp mor ötesi ışıma yayabilir. Bir doğru oldu. iki. on iki nokta yetmiş beş elektron volt enerjili elektron. E, bu da atomu N eşittir iki seviyesine uyarabilir, üçe uyarabilir, N eşittir dörde de uyarabilir ve geri dönerken e, mor ötesi ışıma da gözlemek mümkündür. E, on iki nokta yetmiş altı elektron volt enerjili foton. Fotonda e, net adres lazım bize, net atış lazım. Yani şurada gördüğümüz enerji değerleri neyse o kadarlık bir enerjili foton olması lazım. Eksiği ya da fazlası e, temel haldeki atomu uyarmayacaktır. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki C seçeneği. on birinci sorudayız. Evren çok yüksek sıcaklıktayken foton ve elektronların aşırı yoğunlukta olmasından dolayı ışığın yayılması mümkün olmuyordu. Bir süre sonra ışık evrende yayılmaya başlamış ve evrenin ilk elektromanyetik sinyali oluşmuştur. Evrenin oluşum sürecindeki bu aşamadan daha sonra bir iki üç verilenlerinden hangileri gerçekleşmiştir diyor. E, Big Bang teorisinin e, özetini ben size sağ tarafa koydum bakın burada. Proton ve nötron oluşumuna bu sağ taraftan baktığımızda nerede oluşmuş bakın. E, on üzeri eksi otuz beş saniye yaşına geldiğinde evren on üzeri yirmi yedi Kelvin sıcaklıklarına kadar düşmüş ve bu kısımda proton ve nötron gibi parçacıklar oluşmuş. Yani ilk etaptaki foton ve elektronların aşırı yoğun olmasından dolayı e, ışığın yayılmasının mümkün olmadığı evreden çok daha sonra O yüzden bir evet. ikiye bakıyoruz. Atomun oluşumu süreci. Atomun oluşumu süreci nerelerde oluşmuş? Bakın elektromanyetik kuvvet ile zayıf nükleer kuvvet birbirinden ayrılarak protonların elektron yakalayıp basit atom formlarını oluşturmaya başladığı dönem on üzeri eksi on bir saniye civarları. Yani bu da e, ilk bahsettiği süreden daha sonra. E, yıldızlar ve galaksilerin oluşumuna baktığımızda da bu tabii çok daha sonra nerelerde? Bakın e, şurada bahsediyor bundan da. Bazı yıldızlar ömürlerini tamamlayıp evrene büyük atom numaralı elementler yayıp yeni yıldızların oluşması için bol miktarda madde kalıntıyı oluşturmakta. Yani dolayısıyla bu da e, bahsettiği süreden sonra cevabımız E seçeneği. on ikinci sorudayız. Parçacıkların sınıflandırılmasına ilişkin şema aşağıda gösterilmiş. K L M kutularına gelmesi gereken parçacık türleri demiş. E, hadronlar ve leptonlar olarak ikiye ayrılır maddeler. Elektronlar da leptondur zaten ve alt parçacığı yoktur aslında. E, L ve M ise hadronların alt parçacıkları. Onlar da baryonlar ve mezonlardır. Burada zaten sadece şu kısmı bilseniz bile C seçeneğini cevap olarak bulabilirdiniz. Yukarıda verilen olayların hangilerinde özel görelilik teorisi kullanılır demiş. bir. Işık hızına yakın hızla güneşten çıkıp dünyaya giren müyon adlı parçacıkların hareket hesaplamalarında demiş. Evet, müyonların yarılanma süreleri çok kısadır. E, normalde dünya atmosferine girdikten sonra dünyanın yeryüzüne ulaşabilecek kadar e, ömürleri yoktur. Fakat e, görelilik teorisinde, yani zamanın genleşmesinden dolayı yeryüzüne kadar ulaşabildikleri tespit edilmiş. Dolayısıyla müyonların bir zaman yolcusu olduğunu da burada söyleyebiliriz. Bir var yani. İki. Tüplü televizyonlardaki elektronların hareketinde. Tüplü televizyon e, olayı bir önceki denemede de çıkmıştı. Ben size bunun detayını güzel bir şekilde göstermek istiyorum animasyonda. Yani biz buna da var diyelim ve animasyonumuzu buyurun izleyelim. Evet, tüplü televizyona bakalım. Bir inceleyelim tüplü televizyonu nasılmış, nasıl çalışıyormuş. İç yapısına bir bakalım öncelikle. İç yapısı bakın e, şu şekilde. Burada katot ışınlı tüp var şu bölgede. E, hoparlör var, transistör var. Transistör de ne işe yarıyormuş? Sinyalleri güçlendirmek için kullanılıyormuş. Bunun haricinde diyotlar var. Alternatif akımı doğru akıma dönüştüren, e, katot tüpünün çalışması için yüksek voltajda doğru akıma gereksinim olduğu için e, T V tuner dediğimiz kısım var. Soğutucu kısmı var. Elektron tabancaları var. Bakın alt bölgede. E, kondansatör var. Elektronik kontrol kartı var. Elektromanyetik e, bobinlerin ve elektron tabancaların çalışmasını sağlayan ve elektromanyetik bobinler var.
İç yapısı bu şekilde tüplü televizyonun. Katot ışınlı tüpün yapısına bakacak olursak, bakın o da şu şekilde. Burada e, odaklama bobini, elektromanyetik bobindir. Tabancaların yaydığı elektron demetlerini odaklar. Elektronik kontrol kartı vardır. Bu da elektromanyetik bobinlerin ve elektron tabancaların çalışmasını sağlar. Elektron tabancaları var burada ve saptırma bobinleri var. Bu da bu şekilde. Ee, ön kısmında görüntünün yakından görünüşüne bir göz atalım. Görüntünün aslında yakından görünüşü bakın şu şekilde. Piksel piksel ayrıldığında. Ve son olarak da bir çalışma prensibine göz atalım.
Katot ışınlı, kısaca C R T, tüpün bir ucunda iç yüzeyi fosfor tabakasıyla kaplı ekran bulunur. Katot tüpünün çalışmasının özü, içine çarpan elektron demetinin etkisiyle fosfor tabakasının floresans yani ışık yaymasıdır. Elektron demetinin yoğunluğu söz konusu noktadaki ışığın gücünü belirler. Elektron demetlerini elektron tabancası yayar. Saptırma bobinlerindeki elektrik akımı elektron demetlerini yönlendiren manyetik alan oluşturur. Böylece elektron demetleri ekran yüzeyindeki fosfor tabakasının her noktasını tarar. Elektron demetinin yoğunluğu sürekli değiştiğinden ışığın gücü de her noktada değişir ve görüntü oluşur. Ekrandaki fosfor tabakası gözeneklere yani piksellere bölünür. Renkli televizyon tüpünde her bir gözenek üç farklı renkte kırmızı, mavi ve yeşil fosfor noktasından oluşur. Bu fosfor noktaları elektronların etkisiyle mavi, kırmızı veya yeşil floresans sağlar. Her bir fosfor noktasına birer elektron demeti çarpar. Bunun için renkli televizyonlarda üç elektron tabancasına ihtiyaç vardır. Yenileme hızı, elektron demetlerinin ekrana dakikada kaç defa taradığını gösterir. Bu değer televizyonlarda elli hertz, diğer ekranlarda ise daha yüksek, genellikle altmış ila yüz otuz hertz arasındadır.
Evet, gördüğünüz üzere tüplü televizyonlardaki elektron hareketinde de özel görelilikten bahsedebiliriz. üç. CERN'deki parçacık hızlandırıcıdaki hızlandırılıp çarpışan elektronlar ve protonların hareket hesaplamalarında. Evet, CERN'deki parçacık hızlandırıcıda da ışık hızına çok yakın değerlere ulaşılabiliyor ve orada da tabii ki zamanda genleşme görülebiliyor. Dolayısıyla bunu da aldık. Cevabımız A oldu. Son sorumuzdayız. Bir Compton saçılması sorusu. Bir X fotonunun serbest bir elektron ile çarpışmasıyla oluşan Compton saçılması ile ilgili olarak bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur?
bir. Fotonun enerjisi azalır. Evet, buradaki foton gelip elektrona çarptığında enerjisi azalacaktır. E, momentumu korunur. Toplam momentum korunur. E, bir doğru. iki. Saçılan fotonun hızı azalır. Foton her zaman ışık hızında yayılacaktır. Hızının azalması gibi bir durum söz konusu olmaz. üç. Saçılan fotonun dalga boyu artar. Enerji ile dalga boyu ters orantılıdır. E eşittir H C bölü lambda. Enerjinin azaldığını söyledik. Dalga boyu artacaktır. Cevabımız bir ve üç, D seçeneği. Bu soruyla birlikte bu denemenin de sonuna geldik. Bir kez daha hatırlatmak isterim. Sizler de her gün bir fizik denemesi etkinliğine henüz katılmadıysanız videonun açıklamalar kısmındaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda, bir dahaki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.